Değerli takipçilerim, hoş geldiniz ilk videoma. Canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Biz de soracak olursanız canlarım, bugün akşam yemeğine yağlama yapacağım canlarım. Siz nasılsınız? Sağlığınız nasıl? Ne işle uğraşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz canlarım? Allah iyilik versin. Allah hepinize sağlık versin. Hastaysanız iyilik versin. Biz de hamur işiyle uğraşacağız canlarım. Akşam yemeğine yağlama hamurumu yoğuruyorum canlarım. Maya koydum canlarım. Tuzunu attım. Hamurumu yoğurmaya başladım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah pişerken de göstereceğim canlarım. Videomu başlatacağım. Hamurumu yoğurdum. Hamurumu kabaracak canlarım. Allah izin verirse videomu göstereceğim sizlere canlarım. Değerli takipçilerim. Bizim. Siz nasılsınız? İyisiniz. Ne işle uğraşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Havalar da iyi oldu canlarım. Daha sobamı çıkartmadım canlarım. Havaların durumu iyi değil. Bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Değerli takipçilerim. Bir tane yaz gelmedi canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah canlarım, değerli takipçilerim, abonelerinizi, yorumlarınızı canlarım bekliyorum. İnşallah sağ olun. Allah razı olsun. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için. Can dostlarım, değerli takipçilerim. İyi ki varsınız canlarım, sağ olun. Büyüklerin ellerinden öperim. Küçüklerin yanaklarından öperim canlarım, gözlerinden öperim.
Bugün de pazartesi pazarıydı canlarım. Yorgunum, yorgun olduğumdan gidemedim. Uzak, çok uzak canlarım. Bugün de akşam yemeğine yağlama yapalım dedik. Küçük Muhammed istedi. Orta ikiye giden oğlum var canlarım. İnşallah Allah kısmet ederse onu da göstereceğim sizlere. Allah herkese sağlık versin, iyilik versin, ömür versin, ölenleri rahmet eylesin, kalanlara iyilik, sağlık versin canlarım. Allah hep ölmüşlerimize rahmet eylesin. Hamurumu yoğurdum canlarım. Akşam kabaracak, akşam kabardıktan sonra sobamın üstünde pişireceğim canlarım. İnşallah onu da gösterebilirsem, Allah kısmet ederse canlarım. Değerli takipçilerim. Diyeyim videomu. Ben hamurumun üstüne bir tane tepsi getireyim canlarım. Yeşilledik canlarım, ağzına örtüyorum. Üstüne de bezimi, sofra bezimi üstüne koyuyorum canlarım, örtümü. İnşallah olduktan sonra sizlere göstereceğim canlarım, can dostlarım, güzellerim.
Canlarım, masanın üstüne koyacağım. Canlarım, değerli takipçilerim. Hamurumu yoğurdum. Evimi çektireceğim canlarım, hamur kabarana kadar. Canlarım, değerli takipçilerim. Bugün de halımın üstüne örtüyorum battaniye canlarım ki toz olmasın, batmasın. Bunu alıyorum canlarım. Değerli takipçilerim. Dışarıda çırpıyorum. Bir tane çektireceğim canlarım. Şu makinemi çektiren su, su makinesi canlarım. Bunu koyuyoruz içinde. Canlarım. Büyük robot canlarım. Bundan çekiyor canlarım. Canlarım, kalan videomu akşamleyin gö tekrarını göz şey yapacağım canlarım. Başlatacağım canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.